Bu korna senin için. Mecidiyeköy'ü temsilen merhaba.
Merhabalar.
Şeker kadın Mehmet Bey geliyor efendim düdüğü için.
Hey gidi gidi koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle bari dünya dert küpü müsün? Hey gidi gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle bari dünya dert küpü müsün?
Teşekkürler hepinize.
Siz de hoş geldiniz.
Herkese duacıyım bu emeği geçenler.
Biz de öyle. Allah razı olsun.
Arzu Hanım'ın şey...
Sağ olun. Eksik olmayın. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Zonguldak merkezden geliyorum.
Zonguldak'a selamlar, sevgiler o halde bizden de.
Teşekkürler hepinize.
Kucak dolusu. Dürnev ablacığım, Mehmet Bey geldi senin için.
Mehmet Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sefalar getirdiniz. Buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, kendimi anlatayım.
Lütfen.
Ee, kırk beş doğumluyum, yetmiş iki yaşındayım.
Evet.
Ee, eşimi iki bin on üçün yirmi dokuz Nisan'da kaybettim.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Nurlarda yatsın.
Ee, beş çocuktan üç öğretmen bir hemşire hanımdı. Hemşire hanım iki bin beşin on iki Mart'ta kaybedince eşim de oradan aldı düşünceyi.
Hey.
Hep üzüldük tabii. Ee, ondan sonra eşim rahatsız oldu işte. Eşimi iki bin on üçün yirmi dokuz Nisan'da kaybettim.
Allah sabır versin.
Fakat yalnızlık çok zor.
Amin.
Tafana yani e, beş yüz voltluk lamba taksam üşümeye evin içi.
Doğru.
Çocukların devlet memuru. Şimdi şu anda iki oğlum var, iki kızım var.
Ne güzel maşallah.
Ee, İngilizce öğretmeni, psikolog var.
Oo.
Müzik hocası Trakya'da var. Psikolog hocası da yan dairenin bir üstünde akşam...
Sizi özellikle kız çocuklarını okuttuğunuz için bir kez daha tebrik ederim.
Yani
Bravo.
şimdi rahmetli eşimle onları okutmaya çalıştık. Konya Selçuk mezun.
Allah bağışlasın.
Ee, yan dairenin bir üstünde ben kendi evimi kendim yaptım.
Ne güzel.
Ustayım çocuk yaştan beri.
Ya kendi ellerinizle yap.
Ee, evet. Kendi evimi kendim yaptım.
Ne güzel.
Ama onun dışında e, o psikolog hocası yani geliyor akşam e, yanıma işte biraz şey diyorlar.
Ne keyifli şeydir o.
Bazı gelin hanımla birlikte şey diyoruz. Arabasına bindirdiler beni.
O isim, firma ismi vermiyoruz. Firma ismi.
Dur, kusura bakma, tamam.
Tamam, rica ederim, rica ederim.
Yalnızlık çok zor. Ee, Kanunla kıymetini bilen bilir yani.
Kay
Tabii mutlaka.
Ne diyelim, ne yapalım?
Çok haklısınız çünkü dile kolay elli üç yıl sürmüş yani evliliği bir ömür.
Çok zor.
Üstelik hem eşini hem evladını kaybetmiş.
Evim mustakil bahçe içinde bak.
Allah sabır versin.
Armut var, meyve var. sekiz yüz metrekare arsanın içinde hiç e, sürtüşük bina yok.
Ay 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 ne, ne güzel. Ay ay ay. Oh ne güzel, ne şanslısınız.
Ne yapalım?
Oralarda tabii yaşamak çok güzel. A
Bizde de hiç sıkışık bina yok canım. Aa, ne binası?
Evet.
Bina ben iki tane falan gördüm hep topu bugüne kadar.
Bir,
Ayrıca psikolog kızınız olmasına çok memnun oldum. Çünkü gerçekten çok ihtiyacım oluyor. Gerçekten.
Tabii.
Ee, emekli misiniz?
ben emekliyim, yer altından emekliyim. Türkiye Taş Kömürleri.
Peki.
Ee, neşeliyim, dertlinin derdini paylaşmaya çalışan kimseyim.
Ne güzel.
Evet.
Yani e, ağlayanla ağlarım, gülenle gülerim, türkü söyleyene türkü söylerim. Ben öyle bir insanım.
Oh.
Mesela bana gelen yoldaş e, altmışsa bir sene sonra elliye dönecek. Ben öyle bir kimseyim yani.
Ne güzel.
Şahane.
Anladım bu şekilde yani. Çok zor yalnızlık.
Bize de el, biz de şey devamlı yaş alıyoruz İstanbul şartlarında <laughs>
Şu,
Maalesef.
yani.
Evet.
Kimse nasılsın demiyor çünkü.
Ya ya.
<laughs> Evet.
Maalesef. Maalesef.
Peki vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz?
şey, e, biraz yüksek sesle bana
Vaktinizi nasıl geçirirsiniz?
şey yapamadım. Dur.
Hobileriniz nelerdir, var mıdır?
Boş, boş günüm mü?
Ha.
Ya, ya boş günüm e, denize girmek dersen on dakikalık evime.
Yani,
Bir yanı paralı park.
evet.
E, Salı çarşamba hanımları. Bir tarafta bedavadan park. Sabah kim gelse çadır kazanı kuruyor oraya. Orası sabah eve on dakikalık.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, Zonguldak'ta mı yaşamayı düşünüyorsunuz?
Evet, Zonguldak'ta.
Ee, hayvanları sever misiniz?
Hayvanları mı?
Evet.
Hayvanları sevmez olur mu? İnsanları severim, hayvanları herkese saygı. Ee, benim bir köpeğim var, e, adı
Evde köpek besler misiniz?
Ha köpeği var.
Carlos. E, tüyü oldukça kalın, yarısı kahverengi, yarısı siyah.
Ne? Bir saniye, bir saniye. Köpeğinizin adı Carlos mu?
Doğan Carlos kimliğinde yazıyor.
E, Dürnev ablanın köpeğinin ismi de Carlos.
<laughs> Ben televizyonda izledim onu. Haberlerde izledim, anladın mı? Onu. Ama benimki evde değil, bahçede duruyor. Her kişiden konuşuyor. Ne yapar, nasılsın diye beni şimdi araya çıktığım zaman ağlar böyle, sen neredeydin deyince beni de şey yapar, cızıl cızıl öter. Ama temiz elbiseden çıkmaz.
Aa canım.
Cinsi ne?
Ben marangozum yani, atıp çalışmayı Paris ettim hepsini.
Cinsi?
Cinsi ne diyor?
Cins.
Cinsi, e, cinsi ne desem yani böyle bir e, kalın tülü, yarısı kahverengi, yarısı siyah.
Kalın.
Artık
Cinsini o götüren kimse insanlarla konuşan cinsten dedi bana veren yani rahmetli eşime. Dört buçuk yaşında oluyor şu anda.
Şu an dört buçuk yaşında. Ay canım.
Evet.
ay. Ee,
Öyle yere atılan ekmeği yemez yani. Hani birisi zehirleyecek ya. O yere atılan ekmeği yemez.
Aa, akıllı da maşallah.
Anladın mı? Git şurada otur de orada oturur. Evimin önünde e,
Eğitimli de yani.
çay içme yeri var. Sarmaşıklı altmış metrekare çalaş var. Komşu hanımlar falan geliyorlar oraya. Herkes seviyor çoluk çocuk.
bizimki açık büfe yer. Hiç öyle ev onun hakimiyetinde <laughs> yani. Açık büfe. Hiç öyle eğitemedim onu.
Her şey dahil otellere gidiyorsunuz herhalde.
Her şey dahil, evet. <laughs>
Anca.
E, yorum alalım gençlerden. Evet gençler, Muhammedciğim.
Verin mikrofon Muhammed'e. Pek sevmez konuşmayı ama hadi bir deneyelim şansımızı.
Ya aslında e, ben kendi yaşıtlarıma daha iyi yorum yapabiliyorum. O yüzden e,
Allah Allah. Yani yirmi beş otuz beş yaş şeyini mi yaptıracağız?
beyefendi ilk kere beyef ne?
Ya kim istiyorsa yapabilir yani.
Sana karı.
Tamam, Murat amca yapsın o zaman.
Ha, buyurun Murat Beyefendi.
Murat amcacığım söyle.
Şimdi
Ee,
Efendim.
tam senin kafana göre kriterlerine uyuyor.
Su,
Psikologu var, köpeği var. Abi her şey aşağı yukarı senin her şeyine uyuyor.
Yani Zonguldak'a gideceğim.
Anladın mı? Ama sen köy hayatını istiyorum dedi ya bana.
e,
Sana mı dedi?
E hepsi var.
Zuhal Hanım,
Efendim.
e, manevi söyleyebilir miyim ona kısaca?
Efendim efendim buyurun. Ne?
Manevi şarkı veya türkü de.
Olur.
Kısa.
Aa, size söyleyecek Dürnev ablacığım.
Gümüş telli sazım var, ne bahar ne yazım var. Senin adın al pembe, yanakların gül pembe. Ağlamak yakışmıyor, biraz azıcık gül sende.
Çok güzel, çok güzel. Ağzınıza sağlık.
Hayat.
Ben neşeli kimseyim aslında.
Ne güzel.
Yani e, nasıl anlatsam böyle...
Allah neşenizi soldurmasın. Peki, açalım o zaman paravanı, karşılaşsın çiftimiz.
Yeminimde hare var, yüreğimde yare var, yüreğimde yare var. Ne ben öldüm kurtuldum, ne bu derde çare var, ne bu derde çare var. Of aman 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 hoş dilli, başında yazması kandilli. Çürüttüm otu Mendili bulamadım o yarın mendili.
Kabul ettiğiniz için de ben çok teşekkür ederim. Bu aileye, yani bu hepsine, buradaki ekiplere.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ne olur bana kızmayın. Kamera şakası gibi bir olayla karşı karşıyayım şimdi.
Neden?
Buyurun. Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Aa hayırdır?
Geçen, çok teşekkür ediyorum beyefendi. Ee, geçen e, bizim Sürahi Hanım'ın e, sözü, Sebahat Hanım, hanımefendinin e, söz günüydü.
Sebahat teyze.
E, Cemil Beyefendi de bizim serviste. Ben ona dedim ki, dedim çiçek falan yok mu elinde dedim. Neyse biz e, çocuklara sorduk güvenliklere nerede çiçek bulabiliriz falan. Biz Cemil Beyefendi ile e, Mecidiyeköy'de dolaşıyoruz.
Senin mekan zaten oralar.
<laughs> Hiç.
Evet.
Ondan sonra herkes bizi aa Zuhal Topal'dan falan diyor. Beyefendi de orada köşede bir yerde duruyordu. Ben de beyefendi, Mehmet Beyefendi, tabii bilmiyorum.
Mehmet Bey.
Ben de e, şöyle, aa, merhaba dediler bana. Ben de tanıdık diye merhaba dedim. Hani böyle tanınmış olmak falan da hoşuma gidiyor ya. Ondan sonra ben dedi sizi izliyorum televizyondan dedi. Carlos diye köpeğiniz var dedi. Benim de Carlos diye köpeğim var dedi. O arada bizim servis kalkıyordu. İyi günler, iyi günler. Bir gün görüşürüz diye ayrıldık.
Ha Mecidiyeköy'de siz karşılaştınız. Bu Mecidiyeköy'de bir gün bir şey olacağı çok belliydi ama.
Ya Kadıköy'de ya Mecidiyeköy'de.
Çok benzer ikisi tabii.
Ama öyle olmadım beyefendi.
Ha siz karşılaştınız yani.
Evet ama ben hiç aday, talip falan olabileceği aklımın...
E siz söylemediniz mi?
Yok öyle bir şey konuşmadım.
Yok, hayır.
Kat surette bana yardımcı olabilir misiniz? Ben yeni geldim, yabancıyım dedim mesela. Şeyim yani, buralar bilmeyen dedim.
Evet yani. Evet beyefendi hiç öyle bir şey söylemedi.
Yani sana talip olacağını bilmeden Mehmet Bey'le tanıştınız.
Hayır, hayır, bilmiyoruz.
E olsun, ziyanı yok, bir şey yok bunda. Olsun. Görünce de şimdi şaşırdın.
Bilmiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasınız.
Teşekkürler, çok mersi, sağ olun. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Zonguldak e, olayı.
Olsun, canınız sağ olsun, ne yapalım?
Evet, evet, evet.
Beni yeter ki bu
İstanbul'da yaşamak.
Evet.
arayüze alın.
E, tabii ki başımızın üstünde yeriniz var.
Ben yalnızlıktan çok usandım.
Katılmak istiyorsunuz yani locaya. Çok haklısınız. Peki inşallah
Yani ben neşeli bir kimseyim aslında.
yeni talipler gelir de size
Evet, ne
Ama
yalnızlığınıza bir son
yapalım?
gerçekten çok şok <laughs> oldum ya.
veririz, hayırlısı. Yani peki Dürnev abla da geçiyor locaya.
Çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey de geçecek.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok mersi.
Sağ ol. Ne yapalım?
Peki şimdilik böyle uğurlayayım. Arkadan e, alabilir miyiz Mehmet? Yürütmeyeyim sizi buradan. Bu şu kapıdan çıkabilirsiniz.
Tamam.
Görüşmek üzere, alacağım locaya sizi.
Oldu. Teşekkürler hepinize.
Bir alkış Mehmet Bey lütfen.
Sağ ol.